Selamlar arkadaşlar. Güzel topta Illaoi'yi aldım abi. Illaoi çok güzel değişik boyut var, onu deneyeceğim. Tank vuruyor, yok ediyor. Acayip bir şey. Bakalım beğenecek misiniz? Karşımızda Aatrox var. Aatrox kankam merhabalar. Var mı şarj? Oo. Sonra karşıma yok, çok basit arkadaşlar. Esnat'tan dash atamadığını bildiğimiz için rahat oynarız.
Doğuştan fırtınayız.
Ben bunu çok güzel keseceğim yani lane'de. Patlattım zınk diye bir tane. Minyona ikiz.
Sahip olduğumuz cevheri açığa çıkaracak tek şey değişimin kendisidir.
Adam öldü. Adam öldü usta.
Şimdi!
Base'e git istersen ya. Teleport falan at yavrum. Bayıldın gibi.
Ruh değiliz, enerjisiyiz.
Ha, potun da yok senin. Yaş tabulasam ölür mü sanki ya? Bir herif enteresan. 3 olacak diye rahat galiba.
Benim inancım asla durma diyor.
Güzel. Allah belanı vermiyor. Peki bir jungle'ın gelmediği bir gameplay var mı? Maalesef yok arkadaşlar. Olsa şaşarım zaten. Anında geldi herif yani. Hani orman dönmüş kafamıza kattı. Şuradan çıkıp lane içseydim iyiydi. Neyse belt bekleyeyim. Lane içecek bana zaten. Vurmasam iyiydi ya. Bunun olayını anlatayım size.
Sahiplenmeyi
Bunda adam E ile çekince çelik pasifine vurabiliyoruz. Oradan da deli gibi can çekiyoruz. Çok da fazla vuruyor.
olan değişim.
Çok bekleyelim abi. Duşuna ne duşun senin? Freaking duşun. Duş ormanı dönüyor. Ama biraz yavaş dönüyor gibi ya. Ay kaçtı o.
Değişime direnen her şey da ezilmeye mahkumdur.
Sonu keser ya bence. Ne haber?
Kımılda!
Hem adam hem sahtesine vuruyoruz arkadaşlar.
Tek kişiye aşık uzun ömürlü olmuyor.
Tabii kendine gel kanka sen ya.
Hemen elimde kalıyorlar.
Allah büyük kaçtım, okey ya. Bir sorun yok.
Büyü almak istiyor zaten.
Bazı ilahlar merhametlidir.
Oğlum ne darladık ya. Öf. Öf. Darlama makinesiyiz tam ha. Ama anam bitti. Neymiş ya böyle?
Baştan alalım.
Vuruyorum da herifin canı doluyor lan geri, bu ne? Şş, lan. Köpek Şakir. Can niye doluyor lan? Allah Allah garip. Neyse itip izleyelim ya bence. Değil mi?
Ne kutlu şeydir hareket.
Manam olsa keserdim. Altı olduk, mana yok.
Nagaki
Şimdi bitireyim de karabalta alacağım.
Hayat dediğin
Nasıl sırrından yaşıyoruz ama fark ettiyseniz. Adam hiçbir şey yapamıyor. Bir tane Vision Ward alacağım. Pot almama gerek yok bence. Canım doluyor zaten. Herif de lane'de pek duramaz karşımıza diye düşünüyorum. Çünkü E ile şekilde sürekli dürtüyorum. Yani Q'la vuruyorum falan. Çok darladım herifi. 18 farm aldı. Aşırı güçlü bir şampiyon ya topta. Tek sıkıntısı mobil değil şampiyon. O biraz kötü oluyor. Hani yani böyle koşup adam kovalayıp kesemiyor.
yapacağını
Üstünüze girme, yani adam üstünüze gelmesi lazım rakibin. O yüzden biraz da dikkatli oynamak gerekiyor. Ama maç yani bir tane şundan alıp full AD gideceğim. Yani Starak'ta falan da işte Death Dance, Mad Dance, Karabalta full damage gideceğim. Ama canım çok olacak yani 6000 7000 canım olacak. Herifleri de vurmuş olacağız. Yine istek mi etmesek mi ya? Çok arası kaldım.
bu okyanusta fırtınalar koparacak.
Adam bayağı milyon kaybedecek ama. Dedim ya. Vuramadım. Dersem kule altı rahat rahat dürterim çocuğu. Şimdi şuraya bir tane kol çıkartacağım. Ve Vision Ward açacağım.
Dalgalar savaşa hazırlanıyor.
İnşallah ki bir şey yapmaz. Tamam, yakala çocuğu.
Yerinde sayıyorsun.
Güzel. Buradan böyle küçük dürtüyoruz. Yamuldu. Ama tam vuramadık. Öldük galiba. Fazla hit yedik kuleden. Okey. E versem buradan sonra iyi olur gibi. Dilesem mi ya? Riskli mi sizce?
Ruhlarım sinemaya geldi.
Neye öldü? Vurmadım ha. Bir şey öldü ama en son vurmadım yani öldüğü şeyi. Allah Allah. Bir şey tek attı çocuğa. Garip şampiyon ya. 2 plate aldım. Kule altı darlıyorum. <laughs> Manam yok ve lane'i kazandım. 150 gold lazım ya. O çıkmaz para. Üzdü.
Niye? Şey.
Çıkmıyor abi. Tüh. Neyse.
Rehavet en büyük düşman.
Gold alalım. Daha hızlı gideriz.
Dünyaya
Yani dakikayı da item bitmeye versin. Biraz geç bitsin. Zaten item bitince adam eyle her çektiğinde emeceğim şeyini canını. Şimdi takım geri baya galiba. Jungle diff yiyoruz. Nidalee nasıl Kha'Zix'e vuruyor lan? Kha'Zix kendine gel lan bir. Nidalee yok etmen lazım oğlum. Farmda da geri kalmış Kha'Zix kardeşimiz. Üzdü.
kıyıya ulaşmak için çabalamazsan
Çok üzdü hem de bu durum. Şu wave alt base'lesem ama teleportum yoktu işte. Oo, işimiz var. İyi, Herald var. İyi var. Aha, Scuttle varmış oğlum. Scuttle'ı görmemişim. Jungle oynamadığım zamanlarda takıma gelen jungle'ım. Kha'Zix gördüğünüz gibi arkadaşlar. E vereceğim artık, şuraya gerek yok.
benim işim öğretmek. Bilgewater'da dersini alacak.
Hii. Ben darlıyorum ya. Böyle darlama şekli yok. Fena darlıyorum. Kolu kıracağım diye adam %30 canını aldık.
Ekmeğimi bölerim, rakibimi döverim.
Darlama şekli. Herifi ne biçim darlıyoruz lan öyle ha? Büyük birini alacağım mı? Aldı. Almadık.
Öğren! Gelişmek için bu sınavdan geçmeliler.
Pek vuramıyor ya.
İşte!
Bir oğlum içime. Yat oğlum aşağı. Yat oğlum.
İmtihana hazır mısın?
Yat oğlum aşağı. <laughs> Çara bak. Çok iyi ya. Kollara bakar mısınız? Bu ki değil mi kolların yeri? 3 tane kol üst üste. Teleportu vardır onun. Alalım abi şeyimizi. Kuleye almasak mı ya? Kule dursun daha dakika 10 lan. Acele gerek yok.
Durmam.
Teleporta da gerek kalmadı. Base'ip gideceğiz. Mahvettik herife. Morali çok bozuk çocuğun şu anda. Atok şu an neyle kapıştığını farkında değil yani. Morali çok bozuk çocuğun. TP açacağız galiba ya. Şu baskıyı devam ettirmek istiyorum. Şu 3 tane kol çok iyiydi burada.
Sakallı hanım
Diğerlerine double buff'ı çektik ki öf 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 öf.
Üzülmekle hiçbir Önemli olan
Merhaba kanka. Çok tankım şu an. Neredebilirim seni, kusura bakma. Geldim. Pım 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 pım. Ne oldu ya? Herif. Adam gitti. Aa gitti, küstü gitti.
bazı şeyleri öğretmek gerekir.
Adam küstürük lan. Ha, gel oğlum buraya lan. Vallahi küstü gitti. Almayacağım kuleyi.
Almam ki. Aatrox! Niye gittin? Adam küstü gitti ya. Vallahi şu an ellemiyorum. Vurursam düşecek ama milyonlar ölüyor şu an.
Benim için hakikat değerlidir.
Aatrox burada bekliyor kuleye almamı da ben minyon yakıyorum şu an. Aatrox bir wave kaybetti kafadan. Bu üzgün şu anda halinden. Bu wave'i de kaybeder ki. Dans edelim. Tık tık tık. Dans edelim abi. Nilere gelir, onu keseriz. Mızrak gibi tekliyor ama ölü adam. Böyle düşüyor galiba. 10 cana kalınca vuracağım. 2 wave yaktım. Herif zannediyor ki kuleyi ben hemen alacağım. Oğlum çok kahpeci oynuyorum ya. Aşırı çok abartı oynuyoruz var ya. Adamın oyun zevkini falan mahvettim yani. Şu an <laughs> Aatrox var ya şu an böyle oturdu <laughs> çekirdek çitliyor, izliyor. Allah Allah ya bu nasıl oyunmuş diye. Ay kulen daha yattan aşağı diye.
Yaşıyorsan,
Başlatma dırt dırt. %50 canla mı oynasam lane'de acaba? O zaman korkmaz benden. Ne haber lan? Aha. Ne oğlum çocuğu öyle? Kızgınsın sen ya.
hayat kısa, değmez.
Ne oldu Nidoş? Nidoş, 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 Nidoş. Çok kızgınsın Nidoş. Şuraya kol çıkartayım da burada oynayalım.
Hareket her şeydir.
Var cin gibi ha. Tam cin gibi hem de.
Kımılda!
Aha.
Arzularının peşinden git.
Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya Nidoş. Gel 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 gel. Gel ben size taşınayım gel. Nasıl kaçıyor var ya. Aatrox öldü. Kolu ölmüş bu arada. Nidoş ne oldu ya? Sen ders alamıyorsun galiba kanka. Sen çok akıllı birine benzemiyorsun.
Konuşmaya çalışıyorlar.
Son durumdan bir bence ders almalısın kanka. Bum. Oy çok güzel. Tamam gidelim abi. Karabalta bitti. Abartmaya gerek yok öyle minik minik vurçuk vurçuk yapacağız. Bak E atınca oradan can da çekebiliyoruz. Yani ama Aatrox çok safe oynuyor ya. Çok ağır dövdük arkadaşlar. Dakika 1330 farm yapmışız lan. Dakika yani farmımız var. Kuleyi aldık dakika 14'ten önce. 2 item olduk 13 dakikada. Ve herif daha bir item değil. Kimse bir item değil oyunda. Ha bizim midimiz bir itemmiş. Ha bir de AD carry Fed o bir item yani. Biz 2 itemiz. Yeter yeni bir olmuş biz 2 aldık yani. Ama çok şey oynadık ya. Dikkatli oynadık lane'i. Herif olabildiğince iyi darladık. Az hasar yedik. Fena mahvettik yani çocuğu. Morali bozulmuştur büyük ihtimalle.
Ayakta
Maç adamlar FF atmazsa bayağı eğlencesi böyle uzar dakika 40 falan. İyi olacak yani. Death Dance var ya, üf. Olur ya. Stark Death Dance. Hadi almayız. Omurga kıran alırız büyük ihtimalle. 50 AD şey veriyor. Minyonu falan da güçlendiriyor. Bu split böyle bottan gideriz abi. 3 vs 1, 5 vs 1. Bu adam mızrağı yorar. Bir de Brand yorar bizi. Onun hariç kimse yoramaz. Aatrox saldı ya bizi. Küstü gitti oğlum çocuk. <laughs> Adam küstü gitti ya. Oynamıyorum ben de gitti. Oyuna küstürdük bebeği. Gel lan oğlum. Üzülme gel, acıtmayacağım. Gel gel. Ellemeyeceğim. Vallahi küstü gitti bak, midde takılıyor. Nereye de çağırıyor büyük ihtimalle. Nereye ondan geliyor. Ama yani yapacak bir şey yok ki. Çok çok ezik yani. Herif buradan dönemez oyun, öyle diyeyim ben size. Brand'e bak, yaktı hemen bizi. Brand cin gibi ya. Ne yapacağız? Yani çok ya. Cana göre vuruyor skill'leri.
Bir planı vardır.
Başımıza bela.
Suratına yiyene kadar.
Oraya gel. Lan. Hiç etmiyor ki. Vurdum bir tane. Ne oldu ya?
Bu iş iki şekilde bitebilir. Ya kaçacaklar canlarını okuyacağım.
Öl lan. Öl lan. Lan Brand'e öldüm. <laughs> Ya ben çok vurmuş ama ya. 2000, 2200 vurmuş. Flash'ını aldım çocuğun. Neyse bottan ikinci kuleyi açtı bizimkiler. Burada beni tutuyor da Brand. Bottaki kule gitti. MR bot aldık galiba arkadaşlar. Öyle gözüktü. Bu ne ya? 710 vurmuş pasifi ya. 710 pasifi. İtem de 600 vurmuş. Skill'lere bak, skill'ler vurmamış bile. <laughs> Herifin pasifi ve item zaten damage'ın %80'ini vurmuş ya. Yani adam skill değdirse yetiyor. Hadi Kha'Zix oğlum ya. Ultim falan yok mu? Basıp kessene çocuğu. Nasıl enayisin ya. Abo. Abo. Ve o çok kötü çocuk. Ama Herald aldı en azından. İki Herald aldı. Ona da şükür. Brand'e Kate tokatlar. Kate'e vuramaz da bizi çok rahat tokatlar Brand ya. E'yle çektim vurdum ama pasif geç açıldı. İt oğlum neyin? Ah be, büyük milyon yaşasaydı iyiydi. Geliyorum Nidoş. Gelirim gelirim. Aatrox niye oynamıyorsa karşımızda? Kötü oldu bu ya. Biri oynasa Brand hariç. Bozuk Brand. Brand çok kırılgan ve çok güçlü bir şampiyon arkadaşlar. Vurma lan. Bas git lan.
Bir şeyi sevmezsem yok ederim.
Bas git lan.
İstersen elde ederim.
Şunu ne yapacağız ya? Abi niye ne bu Tito oynaya oyunu?
Ne gitti bu şimdi? Ha, geziyor. Bu oğlum. Bu kafasına şunu bas ultiye.
Seve seve seve
Oy. Hih, lan. Ne oluyor? Bak gidiyor kile gidiyor herif. Aa, gitti. Aha bu neymiş ya böyle? Faker. What was that? Bu kızı tek yedi. Ace'nin süresi yetmiş. Kuleyi alayım ya. Kimse gelmiyor. Ben artık yola kaldım. Kimse gelmiyor bana.
Can verirken olacağım.
Tek Brand geliyor, o da dövüyor bizi zaten. Küstü gitti herkes ya. Rakip takım küstü biz arkadaşlar. Kimse bize karşı oynamıyor. Ayıp lan. Bota mı gitsem burada acaba? Ne oraya açıyor. Pasif arttırıyor ya darbe hasarını. Q maxlamana E maxlamak doğru mu acaba bilmiyorum. Şş, rahat dur lan. Ne biçim vurdu? Wave tek attı. Aha yakaladım.
Bu sana vereceğim ilk ders.
Yakaladım oğlum. Zort. Oo bayıldı. Ha, çok tatlı öldü herif. <laughs> Çok iyi ya. Hadi FF hadi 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 FF. Oğlum dakika geçti farmımız. Herifler hiç yapamıyor ki. Samira trollüyor bottan zaten. Oh zor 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 yapıştır abi kuleye.
Biz doğuştan fırtınayız.
Ben rahat dur oğlum. Allah Allah bu neymiş ya böyle. Bum. Yat oğlum aşağı.
Duruyorsun.
Çok iyi ya çok iyi ya. Bu neymiş bu şampiyon be?
Materyal.
Ne alsak? 2100 gold var. Dead Dance değil sıra kalalım bence. Şunu alabiliriz. 2800'e. Alsam bunu. Ne yapıyor bunlar ya? Rahat mı? Dur rahat dur. Dojlar da çok şey yani milletin. Tamam param çıktı 2800. Ben gidiyorum. Poksunuz çok dürtüyorsunuz lan. Tamam aldım bunu. Buraya TP atsam kötü mü olur? Bacaklarım var ya.
Sahip olduğumuz cevheri açığa çıkaracak tek şey değişimin kendisidir.
Niye gelmiyor? Şey niye gelmiyor? Kaçmayın ya. Bütün takım kaçıyor. Oğlum 5 vs 1 atacaktım. Ne kaçıyorsunuz lan? Ucunda kaldı.
Binlerce.
Abi yok ya adamlar çok ezik. Şöyle ezik adamlar. Bak ben de yakalayamadım. Gel lan buraya. Ne güzel sarıyorlar lan. W ata da kesiyorum ama hiçbir şey yapmıyorum. Gelin oğlum buraya.
Gel oğlum buraya, çek şunu. Aha. Öldük galiba. Hii, öldüm lan. Şuna vur, şunu sahtesine vur. Öldük. Yamulduk. O Kate'e bak. Faker. Oğlum herkes çok iyi oynamıyor mu oyunu? Muazzam oynuyor. Bayıldım abi, GG. GG. Burada tam göremediniz ama olsun. Bu Starak Dead'den zaten devamı da. Başka bir şey değil de adamlar yok oldu abi. Bizim AD carry fenaymış. Ya atıp iteme basıp vuruyor böyle. Tam burst atıyor kardeşim benim. Çocuğa üzüldüm ya. Vallahi Şakir'e üzüldüm. Çocuk artık milyonlar falan ölüyor yani. Çok geri düştü. Adam iki Akali mi? Oha, adam iki Akali. Şampiyon nickini yok değil. İyisi noktalıymış. Ben zannettim ki şampiyon nickini aldı çocuk. Bayağı bir Akali diye düşündüm de değilmiş. Abi çok güçlü ya bu build. Deneyin. Tank ve vuruyor. Artı late oldukça da güçlü. Mesela late'de düşüyorsunuz ya oyunda normalde. Bunlar late'de de düşmüyorsunuz. Bunlar late'de de düşüyorsunuz. Çocuğa vereceğim. Güzeldi. Görsel hoşuma gitti. Yani oyun uzadıkça hoşuma gidiyor. 31 LP'mizi de aldık. Baksanız 20K vurmuşuz. Çocuğa üzüldüm ya. Garibanım benim. Beceremedi. <laughs> Başaramadı. <laughs> Kendinize görüşürüz.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.